Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Beyoluk Köyü'nden herkese selamlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. bin dokuz yüz metrekare müstakil tapulu, resmi kadastro yoluna cephe, harika manzarası olan köye yakın bir tarlanın şu an içerisindeyim. Bakın arkadaşlar, yerimiz burası. Dümdüz. Şimdi kamerayı alıp şöyle size sınırları göstereceğim. Manzarayı göstereceğim. Ne kadar güzel bir yerde olduğumuz siz de anlayacaksınız. Herkesin işte böyle aradığı yer. Yerim dümdüz olsun, yol kenarı olsun, her türlü araçla yanına kadar gidebileyim. Manzarası olsun, köye yakın olsun. Hepsi bir arada sevgili izleyiciler. Bakın şu manzaraya bakın. Sınır bu ağaçlar sevgili izleyiciler. Bakın şu an sınırdayım. Bu tarla başkasının tarlası. Gerçekten çok güzel. Etrafımız böyle ağaçlarla çevrili arkadaşlar. Yukarıda da şu tarlayı, karşı tarlayı da biz sattık sevgili izleyiciler. Bakın. Çok güzel bir giriş kapısı yapmış ve etrafını da tel çitle çevirmişler. Yukarıda da karavanları var. Buradan bakın gözüküyor. Drone'dan gözükecek. Drone'dan bakın. Burası da kendilerine bir giriş yolu yapmışlar. Böyle sattığımız tarlaları bir şeyler yapınca insanlar bizim de çok hoşumuza gidiyor. Güzel tanışıyoruz, aile oluyoruz. Ofisimize gelip gidiyorlar gün içerisinde. Gönen'e uğradıkları zaman. Bu ağaç sınır sevgili izleyiciler. Bakın şurası sınır. Şimdi tarlayı gösteriyorum yavaşça. Bakın tarlamız burası. Şöyle yolla beraber alayım tarlayı. Gerçekten çok güzel bir tarla. Şöyle yoldan yürüyerek size tarlayı göstereyim. bin dokuz yüz metrekare müstakil tapu arkadaşlar. Herhangi bir borç, şer, haciz yok. Satışa hazır.
Fiyat açıklama kısmında yazıyor. Telefon numaralarımız alt kısımda yazıyor. Sevgili izleyiciler, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. WhatsApp'tan Gönen Taha Emlak'a eşinize dostunuza gönderin. Bize abone olsunlar YouTube'dan ücretsiz bir şekilde. Arkadaşlarınız da videoları izlesin. Belki beraber alırsınız. Belki o da bir arkadaşı vardır, böyle bir yer arıyordur. Böyle böyle paylaştıkça kanalımız da büyür. Daha da güzel yerler size de nasip olur inşallah. Bakalım bu tarlamız kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Videonun sonundaki drone videosunu mutlaka izleyin. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'tan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.